Gamaspor takipçileri iyi günler, iyi haftalar. Ee, dün derbiyi geride bıraktık. Fenerbahçe Galatasaray'ı Kadıköy'de iki sıfır yendi. Ee, üstün bir oyun oynadığını söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin. Ee, oyunda istediği her şeyi yaptı Sarı Lacivertliler. Ee, Galatasaray açısından aynı şeyi söylemek mümkün değil. Ee, uzun yıllar sonra Kadıköy'de Galatasaray gol pozisyonuna bile giremeden e, esasında iki sıfıra bakmayın ağır bir yenilgi aldı. Ee, şimdi biz bugün bu durumu değerlendirmeye çalışacaktık ama e, öncesinde şöyle söyleyeyim, başka e, krizler çıktı Galatasaray'da. E, Sarı Kırmızı takımın kaptanı Sarı Kırmızı takımın kaptanı Selçuk İnan'ın kadro dışı kalması söz konusu.
Esasında iki sıfıra.
Bu konuyu biraz e, anlatmaya çalışacağım ben size. E, aynı zamanda Sabah Gazetesi yazarlarından, editörlerinden Bülent Timurlenk de yayınımızda olacak. E, kendisine de bir bağlantı yapacağız ve e, onun da Galatasaray'la ilgili düşüncelerini ve fikirlerini alacağız. İsterseniz ben size öncesinde e, durumu anlatayım. Dün karşılaşmanın altmış beş yetmişinci dakikaları arasında Eren Derdiyok, Serdar Aziz'inle girdiği bir hava topu mücadelesi diyelim. Arkada e, Fenerbahçeli futbolcu da vardı. Serdar Aziz'in e, dirseği e, Eren Derdiyok'un çenesine geliyor ve e, Eren Derdiyok e, knockout olma pozisyonuna geliyor. E, dilini yutma tehlikesi geçiriyor. Şuurunu kaybediyor ve oyundan çıkıyor. O dakikaya kadar sağ kenarında ısınan Selçuk İnan ve e, diğer futbolcuların yerine son değişiklik hakkını e, Galatasaray Teknik Direktörü Riekerink o ana kadar hiç ısınmayan, yanında oturan Cavanda'dan yana kullanıyor. Selçuk İnan da yedek kulübesine dönerek Ayhan Akman'a ne yapıyorsunuz siz diyor. Ayhan Akman da bunun üstüne dönüyor ve Selçuk İnan diyor ki seninle içeride görüşeceğiz diyor. Hadi bakalım diyor Selçuk da, görüşürüz ne istiyorsanız diyor. Ayhan abi diyor. Ve daha sonrasında soyunma odasına giriliyor. Hışımla Ayhan Akman ve Selçuk İnan doping odasına giriyorlar. İçerideki doktoru çıkartıyorlar ve Ayhan Akman Selçuk'a doğru e, saldırma girişiminde bulunuyor. Sen kimsin? Nasıl yaparsın? Falan böyle Selçuk'un üstüne yürüyor gayet sert bir şekilde. Selçuk aynı şekilde e, cevap veriyor. E, ve arkasından dün gece Riekerink takım otobüsünde Selçuk'a diyor ki sen yarın sabah antrenmana gelme. E, Galatasaray'ın bugün yaptığı antrenmana sabah Selçuk İnan e, alınmadı. E, kendisiyle de arkasından da takımla bir toplantı yapıldı.
Takım toplantısında Sabri Sarıoğlu e, Selçuk İnan'ın ale, arkasından ve aleyhinde konuştu. E, onlar zaten aynı şekilde beni de yemeye çalışmışlardı tarzında konuşmalarda bulundu. Hakan Balta ve Yasin e, Selçuk İnan'a destek çıktılar. E, De Jong da e, herkes hata yapar ama her hata yapan herkes bunun bedelini öder tarzında bir konuşmada bulundu. Şu anda Galatasaray yönetimi, Galatasaray Futbol A Ş kendi arasında bir toplantıda küçük bir toplantı yapılıyor. Galatasaray Futbol A Ş'nin gerçek başkanı Mehmet Özbek önderliğinde bir toplantı yapılıyor. Yani Alp Yalman, Levent Nazifoğlu hepsi bir kenara ama Mehmet Özbek Galatasaray'da futbolu yöneten bir kişi ve hiç ön plana çıkmıyor. Zaten Levent Nazifoğlu'nun da bu kadar ön plana itilmesinde, Alp Yalman'ın bu kadar ön plana itilmesindeki gerçek Mehmet Özbek'in bu pozisyonun e, saklanmaya çalışılıyor olması. E, bu toplantının sonunda e, Başkan Dursun Özbek de toplantıya katılıyor. Selçuk İnan'la ilgili bir kadro dışı kararı çıkması söz konusu. E, bu durumu e, şimdi biz bir Bülent'i arayalım. E, Bülent'le bir tart bakalım. Bülent ne diyecek Galatasaray'daki bu son durumla ilgili. Bülent'in fikirlerini alalım. Arkasından da e, Riekerink'le ilgili bölüme e, geçerim. Ben diyorum. E,
Efendim.
Bülent merhaba. Kolay gelsin.
Selam Gökmen.
Ee, şu anda e, canlı yayındayız. E, Galatasaray'daki durumu sen de takip ediyorsundur. E, sabahtan beri, dün geceden beri bir kriz var.
Evet.
E, arkasından dönüyorum. E, bir maç var. Önce maçı nasıl gördün? Öyle başlayalım. Sonra istersen krize gireriz.
Yani Galatasaray açısından bakarsan Mehmet Topal'la Lens yokken Başakşehir'de o futbol oynayan Galatasaray'ın ancak ve ancak o iki eksik yüzünden hani umutlanabileceği bir derbi. Bir de bu seriler uzadıkça kırılma ihtimali artar mı? Öyledir yani futbolda.
Evet.
O seriler bir gün biter diye. Ama yoksa Galatasaray'ın oynadığı futbolla Kadıköy'de gider, çatır çatır oynar ve kazanır cinsinden bir futbol oynadığını ben hatırlamıyorum yani. Beşiktaş maçının ilk yarısını oynadılar ama ikinci yarısında o derbiyi kaybedebilirlerdi Quaresma atsa son dakikada.
Evet, aynı şekilde.
O yüzden e, yani tabii taraftar heyecanıyla, taraftar ruhuyla düşünenler için başka tabii yani gidip Kadıköy'de kazanmak istemek ama e, yani Galatasaray'ın bir altı yedi ay önce bir not düşmüşüm. E, oradan bu yana hiçbir şey değişmemiş. Yani hani Galatasaray'ın bir teknik direktörü var kağıt üzerinde ama Galatasaray'ın bir hocası yok Gökmen.
Evet. Bunu hep beraber biliyoruz.
Ee, yani Galatasaray, Galatasaray'da adı stoper olarak geçen, mevkisi stoper olarak geçen oyuncular var ama Galatasaray'ın savunmacısı yok. Galatasaray kolay gol yok. Arkada Muslera gibi bir adam varken. Ee, Galatasaray'ın ruhu olduğu pek söylenemez. Yani bunu ben Başakşehir maçında özellikle şahit oldum. Yani Kadıköy'de taraftarın baskısı altında bir sıfır yenik düşüp duruma düşmüşsün. Taraftarın da oraya gelmiş. Hadi mücadele edemediler ama Başakşehir maçının da iki bir geriye düştükten sonra Galatasaray'ın mecali yoktu. Ne kadar motive etmeye çalışırsan çalış, e, idman yapmayan, yeterli idman yapmayan futbolcuların hali bu olur.
Peki sence Galatasaray bu noktaya nasıl geldi?
Galatasaray bu noktaya nasıl geldi? Galatasaray bu noktaya e, arkada kukla vaziyetinde Riekerink'i yönetecekleri sanılan, ondan sonra kendi hayatlarında, kendi zamanlarında menajerlik oyunları olmayan, e, spor dünyasında da teknik direktör falan olamamış ama futbolu çok iyi bildiğini sanan, seçilmiş değil, atanmış yöneticiler sayesinde geldi.
Evet, peki e, bu durumu bu durumu
Yani transferi ben yaptım, transferi ben yaptım demekle falan da olmuyor işte yani.
olmuyor. Ben yaptım dört buçuk milyon euro verdim demekle de olmuyor.
Yani bunlar, bunlar Galatasaray geleneklerine ters hareketler. Sen Galatasaray'ı benden çok çok daha yakından, içinden takip ettin. Ee, bu konuda çok daha tecrübeli bir gazetecisin. Buna, buna kesinlikle altını çizerim. Ee, ama şunu söyleyeyim. Bir kere o türden bir yöneticilik tarzı Galatasaray'ın Galatasaray'a ters. Yani dün Chelsea oynamıyor, Serdar Aziz oynuyor. Galatasaray'ın kaptanı Selçuk İnan kesik yiyor, kesik yiyor kadrodan Perşembe günü taktik idmanda. Ardından e, Sinan başlıyor. Yasin'e üç ay beş ay ceza vermek gözleri yememiş. Bir maç ceza vermişler. Ya öyle bir ceza vereceksen o adama, formayı yere attı hocaya hakaret etti diye, üç ay beş ay ceza vereceksin. Devre arasına kadar yoksun diyeceksin. Bir maç ceza mı olur ya?
Bülent, Galatasaray'da total olarak şöyle bir şey yorumlasak Galatasaray'ı doğru olur mu?
Yani
Keçinin olmadığı yerde koyunu Abdurrahman Çelebi diyorlar hikayesi baştan aşağı e, silsileye baktığın zaman doğru değil mi sence?
olur. Her türlü bu söylediklerin hepsine katılırım. Galatasaray'ın tarihinde çeyrek asır önce bence önemli işler yapmış. Saygın birisidir Alp Yalman ama <clears throat> günümüz futbol dünyasının, günümüz futbol dinamiklerinin içinde Alp Yalman'ın aklına kalmış bir Galatasaray'ın eğer onun önderliğine sahipse Galatasaray Başkanı niye o koltukta oturuyor onu anlayabilmiş değilim.
İşin ilginç tarafı ben burada Alp Yalman'ın ve Levent Nazifoğlu'nun paravan olarak kullanıldığını düşünüyorum.
Yani evet.
Burada esas e, şey Mehmet Özbek var.
Arkada kim var Gökmen o zaman?
Hiç ön plana çıkmadan.
Valla başa, kendilerine başarılar diliyorum hayatta. Burası Galatasaray Spor Kulübü. Turizme benzemez bu işler.
Evet. Peki Bülent, e, sence bundan sonra ne olur? E, şimdi bu sabah e, bu sabah bu, bu sabah Selçuk bu sabah Selçuk kadro dışı bırakılmak üzere e, antrenmana alınmadı.
Hiçbir şey olmaz. Galatasaray'ın son kongresini Selçuk.
Şu anda e, Futbol A Ş'nin bir yönetim kurulu toplantısı var. Orada bu karar tartışılıyor. E, sen e, teknik direktör Riekerink'in geleceği, ki ben artık teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Sneijder'in Galatasaray'daki geleceği, ki ben Sneijder'le de dün e, Galatasaray'ın artık e, bağlarını bir şekilde kopardığını gördüm. E, arkasından e, Selçuk'un geleceğiyle ilgili ne görüyorsun?
Şimdi Sneijder'de başlayayım. Ee, geçen hafta bir haber yaptım. Inter'den biliyorsun Galatasaray'a geliş sürecinde Mourinho gittikten sonra beş hocayla çalıştı Sneijder. Gelirken buraya diyordu ki ben nerede oynayacağımı bilmiyorum ki Inter'de. beş mevkide oynadım dedi. Sonunda da oynayamıyordu zaten. Dünkü röportajında da oynamadığımdan buraya geldim dedi.
Evet.
Burada da beş hocayla çalıştı. Farkındaysan nereye de oynayacağını bilmeyen güçsüz bir Sneijder var. Onun için yolun sonu olduğunu söyleyebiliriz burada. Yani hani bir şekilde e, önemli emekleri var ama kredisi de bir yere kadar. Sneijder'in yolunun Galatasaray'da çok uzun olduğunu düşünmüyorum. Gelecek olan tekliflere bağlı. E, iki, e, Selçuk'u sordun.
Evet.
Galatasaray'da Selçuk üzerine yürütülen kampanyanın kimler tarafından yürütüldüğü sene başında Lucas Leiva'yı alamayanlara gidip onu soracaksın. Lucas Leiva'yı
Şimdi şöyle şöyle ilginç bir durum var. Bunu da ben sana anlatayım. Cuma günü Selçuk e, Riekerink diyor ki Selçuk'a ben seni diyor pazar günü kullanmayı düşünmüyorum antrenman şey maçta diyor.
diyorum. Yedek, yedek takımın yeleğini veriyor. Selçuk da idmanı terk ediyor.
Ondan Selçuk'a diyor ister yok istersen diyor sen dinlen bugün diyor. Selçuk da tamam diyor. Hani bir şeyim sıkıntım yok diyor. Ben isterseniz antrenman yok yok sen dinlenebilirsin diyor ve
Bağırsaklarını bozduğu yalan ama.
o yalan, o doğru değil. Yani Selçuk'un serum yediği, bağırsaklarının e, bozulduğu falan yalan. Böyle bir böyle bir haber dışarı sızdırılıyor.
Evet.
Arkasından e, gerçek anlamda Podolski hasta ama. Belki Podolski ile başlayacaktı maça.
Evet.
E, Podolski hasta. Peki Serdar Aziz oynatılıyor yönetim ısrarıyla. Çünkü benim bildiğim kadarıyla Riekerink Serdar Aziz'i çok tutan bir teknik direktör değil. Dördüncü, beşinci stoper olarak görüyordu kendisini.
Değil. E bugün yazımda yazdım bunu Gökmen.
Evet.
Serdar Aziz'i oynatan, Selçuk'u kesen Riekerink değil. Orada Sinan'ı oynatan Riekerink değil bunlar. Yani bunlar Riekerink kukla. Riekerink Galatasaray'ın başına geçtiğinden beri kukla. Yani bunu görmemiz lazım. yüz elli tane dedim teknik adam yazsak Mustafa Denizli gittikten sonra hani gazeteci olarak biz ararız ya bu takımın başına kim gelebilir diye.
Evet.
Yerli yabancı yüz elli tane hoca yazarım sana, aklıma Riekerink gelmez. Tanımıyorum ki Riekerink.
Bak, bak yazın başında e, Fatih Terim'e bir teklif yapıyor Dursun Özbek.
Riekerink kim? Tamam.
Arkasından Lucescu'ya bir teklif yapıyor. Arkasından arkasından Claude Puel'e bir teklif yapıyor.
Lucescu'yu herkes yapıyor zaten.
En sonunda da Abdullah Avcı'ya bir teklif yapıyor. Abdullah Avcı'yla da üç kere görüşüyorlar. Bir tanesi Cenk Ergün, bir tanesi Levent Nazifoğlu, bir tanesi Dursun Özbek olmak üzere üç görüşme yapılıyor.
Ha.
Ee, bu teknik direktörlerin hiçbirini ikna edemediklerinden dolayı en sonunda Riekerink'le devam ediyoruz yola. Ee, biz zaten onunla iki kupa kazanmıştık şeyine dönüyor iş. Ee, ama baktığım zaman
Mantıken. Ya Fatih Terim'in Bir, bir kenara koyuyorum. Fatih Terim'in gidişindeki meselelerde Galatasaray Kulübü'nün başkanı Bülent Tulun'un neler yaptığı ortada. Yani bu, bu, bu Galatasaray taraftarına başka türlü anlatıldı. Ee, başka türlü dinlemek istemeyenler için yeni söyleyecek bir şeyim yok. Ee, Lucescu'nun buraya, yani yılan hikayesi bu. Gelse başarılı olur olmaz bilmiyorum ama belirli bir yaşa geldi. Ee, hala savunma futbolu oynattığı falan sanılan bir adam. on yıldır hücum futbolu oynatıyordu Shakhtar Donetsk'e. Biz de biliyorsun bu ezberler çok. Claude Puel niye gelsin kardeşim? Ben Claude Puel olsam gelmem buraya. Prandelli, Mancini arkası Prandelli'yi kovan bir Galatasaray Kulübü'nün yönetiminden, şey yönetimleriyle, başkanlarıyla ben niye çalışayım ki Puel olarak?
Evet.
Galatasaray'ın reputasyonu kötü. Galatasaray'ın yakın geçmişinde harcadığı hocalara bakar mısın Allah aşkına? Abdullah Avcı'nın da büyük takımı kaldırabileceğini düşünemiyorum. Milli takımı kaldıramadı. Ee, Başakşehir başarılı, çok başarılı. Ama e, o insan ilişkileri yönetiminde sorunlar yaşamış bir adam. Milli takımda da. Büyük takım görmedi daha Abdullah Avcı. Olduğu zaman bakarız. Ama oradan yani Başakşehir'den hala milli takımdan sonra tekrar oraya dönmüş olması, o dönem mesela Bursa'nın şampiyon sana teklifini kabul etmemesi benim için soru işareti. Taraftar baskısının olmadığı, medya eleştirisinin olmadığı bir yerde e, böyle başarıları yakalamak önemli ama sürdürebilir kılmak başka türlü. Yani şimdi Başakşehir Ligi dördüncü bitirse sene sonunda Abdullah Avcı alkışlanacak. Ama bugün puan tablosunun birinci sırasında oturan takım Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe olsa ve ligi dördüncü bitirse teknik direktör koltuğunu kaybeder. Öyle değil mi?
Şimdi bugün e, bugün sabah bugün sabah sen de şahitsin.
Yani onun için Avcı için hikaye budur bence.
Bir arkadaşımızla telefonda konuşuyorduk. Sen de yanındaydın muhtemelen. Abdullah Avcı olmaz mı? Keşke dedi ligin altıncısı olsaydı da Abdullah Avcı gelseydi Galatasaray'ın başına dedi. Ben de dedim ki Abdullah Avcı ligin altıncısı olsaydı bugün kimsenin aklına gelmezdi Galatasaray teknik direktör olarak getirmek dedim.
Aynen öyle. Abdullah Avcı, Abdullah Avcı iyi, kendini geliştirmiş bir teknik direktör.
Ama bak Abdullah Avcı konusunda şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben her zaman ama
Abdullah Avcı'nın Riekerink'ten çok daha fazla bu şansı hak ettiği konusunda e, düşünüyorum. Yani defalarca hak ettiğini düşünüyorum.
ya Riekerink'in oraya getirilme sebebi ya Mustafa Denizli'nin yerine sahaya e, e, geçici olarak çıkan hocanın <laughs> şeyi e, UEFA Pro lisansı yoktu ya. Bir şey daha söyleyeyim sana. Galatasaray'ın A iki takımı dün Fenerbahçe'den beş yedi. Galatasaray'ın altyapısı da çiftlik.
Evet.
Ya çünkü bunun çok açık net olarak söylemek lazım. Florya ve Galatasaray Kulübü, bunu ben her yayınlarımda söylüyordum. Florya ve Galatasaray Kulübü değişik bir insan grubunun insan kaynağı. İnsanlar hayatlarını idame ettiriyorlar Gökmen bunun üzerinden.
Evet. Yüzde yüz.
Para kazanıyorlar, para. Para kazanıyorlar.
Yani mesele Galatasaray'ın başarısı falan değil. Galatasaray Genel Kurulu'nun üyelerinin de hiç önüm, önüm yani umurunda değil ki. Allah aşkına yani bakar mısın? İki tane Galatasaray'ın asetinin satıldığı kongreye gelen insan sayısı, bundan önceki kongreye gelen insan sayısı.
Yine bin altı yüz canım, fena değil, ben sana söyleyeyim.
Ben de yazımı onun için böyle bitirdim yani. Mecidiyeköy'de o otelini bitirin de adını Bey Otel koyun diye.
Peki e,
Ee, bir kulüp böyle yönetilmez. Selçuk için bir şey söyleyeceğim. Selçuk'a karşı çok büyük bir anti kampanya vardı. Ben Selçuk'un iyi futbol oynadığını iddia etmiyorum.
ama Galatasaray takımı zaten üç senedir iyi futbol oynamıyor.
İddia İddia etmiyorum ama ama Selçuk'un üzerine Selçuk'un üzerine gelenlerin art niyeti, dün Selçuk'un orada Ayhan Akman'la tartışması, Ayhan Akman'ın Galatasaray'ın içinde eski takım arkadaşlarına karşı nasıl yakın oldu?
Total olarak iyi oynamıyorlar.
Ya bunlar Galatasaray'da antrenörlük falan yapabilecek tecrübeli insanlar değiller.
Ya bir Ayhan Akman'ın oraya zaten bak Ayhan Akman'ın zaten
Kırılmasınlar, kızmasınlar. Kırılmasınlar, kızmasınlar. Ee, dün, dün, dün Eren sakatlandığı zaman Cavanda'yı ona oyuna alan futbol aklına, Riekerink'e itiraz etmeyen Ayhan Akman bugün Selçuk İnan kadro dışı kalmadan önce kendisini istifa etmesi lazım.
ben de zaten onu söyleyeyim, tam onu söyleyecektim. Yani dün e, sahada olanlara müdahale etmeyen bir yardımcı teknik direktör, yardımcı antrenör aklı Galatasaray'da e, sadece futbolcularla kavga etmek, bunların için tetikçilik yapılmak için kullanılıyorsa yazıklar olsun.
Ne işe yarıyor? Hiç. Bu Orhan Atik'in de bir, Orhan Atik'in de bir futbol aklı yok. Onu da söyleyeyim sana. Geçen sene Mustafa Denizli'den sonra yönettiği maçlarda neler yaptığını gördük.
Hiçbir zaman yoktu ki.
Ya bu takımları çalıştırabilmek o kadar kolay iş değil ya. O kadar kolay iş değil. Yani insanlar hafta sonu onlarca yüzlerce maç seyrediyor. E, futbolcuları tanıyorlar, taktikleri biliyorlar. Bütün genç nesil, herkes için söylüyorum. Kendilerini daha fazla rezil etmesinler ya. Eren'in yerine Cavanda mı girermiş oyuna?
Peki
Yoksa Fenerbahçe derbisi kazanılır, kaybedilir. Mesele bu değil.
Bülent, e, artık Galatasaray'ın Riekerink'le yollarını ayırması da bana böyle en fazla beş günü var gibi geliyor. Yani önümüzdeki hafta sonu bu e, defter de Galatasaray tarafından kapatılabilir. Öyle gözüküyor. E, senin kafanda Galatasaray için bir teknik direktör adayı var mı? Yani çünkü eldeki alternatifleri de biliyorsun şu anda. Dışarıdaki alternatifleri de. E, Galatasaray bir teknik direktör değişikliğine gidecek. Son dört maçın üçünü kaybettiler. E, büyük bir kriz yaşanıyor şu anda. Florya'da toplantılar, toplantı üstüne toplantı yapıyor.
Ben isim bilmem Gökmen. Ben sana şöyle açıklayayım. Galatasaray'ın sağ beki bundan sonra Sabri Sarıoğlu değildir diyen, ben buna inanıyorum, böyle yapacağım diyen her hoca Galatasaray teknik direktör olabilir.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Bak bu çok bu çok doğru bir yaklaşım. Bir de bir de bir de ben Linnes'in günahını çok merak ediyorum.
Bunu sadece futbol sahası ve yeteneklerle alakalı söylemedim.
Ne nasıl bir günahı var da otuz iki dakika oynadıktan sonra bir daha neredeyse hiç oynamayan bir futbolcuya sahip Galatasaray.
Josue,
Yani
Sigurdsson nerede?
Sigurdsson e, hala sakat. Antrenmanlara başladı.
Evet, yoksa Galatasaray'ın yoksa Galatasaray'ın sağlık heyeti de mi yetersiz?
Ben sağlık heyetiyle değil ama sağlık heyetinin, bak şimdi bak şöyle bir durum var. Sağlık heyetinin ve scout ekibinin verdiği, bunlar raporlar veriyor biliyorsun. Bunların ne kadar değerlendirildiği benim için e, esas ana konu.
Evet evet. Scout ekibi, scout ekibi başlarda çok eleştirdim. Allah var, iyi çalışıyor çocuklar. Ama her söyledikleri yapılıyor mu? Yapılmıyor. Orası bir gerçek.
Evet.
Çünkü Galatasaray'da futbolu bildiğini sanan insanlar var. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu iş o kadar basit bir iş değil. Yani biz, biz, şöyle bitireyim istiyorsan. Çok da fazla yormak istemiyorum.
Evet.
<laughs> Daha fazla e, yayını. Gökmen, e, bizim meslekte de böyledir. Yani okuyan, izleyen herkes için yarın sabah e, bir derbi hakkında bir eleştiri yazısı yazılabilir.
Evet.
Yani herkesin bir fikri var. Bunu söyleyebilir. Herkes bir yazı yazabilir. Ama e, gazeteci olanlar bunu hadi haftada bir gün izin yapıyorsa haftada altı gün yapıyorlar. Yani ben bunu bu yöneticilere de söylüyorum. Yani o takımın içini yaşamadan, o idmanı görmeden, futbolcuları tanımadan, maç seyretmeden ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya
Yani bak,
Bülent, belki de bu kadar kolay zannettikleri için bu kadar büyük hatalar yapıyorlar bu işi.
menajerlik oyunda kaybedersen yeniden başlıyorsun kapatıp açıp. Burası hayatın kendisi. Burada kapatıp açarken milyonlarca taraftarını, milyonlarca taraftarını üzüyorsun.
elli milyon euro sıkışın araya.
Ee, ciddi yönetilmiyor ya, bu kadar söyleyeyim yani. Yani bunu, bunu araba devrildikten sonra yol gösteren, araba devrildikten sonra yol gösteren çok olur.
Taraftarı üzmek de o kadar problem değil ya. Bak sucuk, sucuk ekmek veriyorlar.
Bir sürü şeyi çok daha öncesinde e, söylediğimiz için çok da fazla eleştiri almışızdır. Ee, yani hangi kulübe söylesek bilmem ne düşmanı oluyoruz.
Evet.
Mesele o değil. Mesele gördüğünü söyle, zamanında söyleyebilmek ve açıkça söyleyebilmek. Ee, son notumda Galatasaray'ı takip eden muhabirlere ya bu kadar yönetimin hoparlörü olmasınlar ya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Tamam.
yüzde yüz. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol.
Bay bay. Evet, Galatasaray'daki krizi biraz Bülent Timurlenk'ten dinledik. Galatasaray'ın e, yaklaşımları ama ben şöyle de devam edeyim istiyorsanız. Galatasaray'ın genel bir problemi var. Bu genel problem e, genel kurula teslim olmuşluk ve burada yaratılan e, çaresizlik durumu. E, çaresizlikten dolayı seçilen başkanlar, çaresizlikten dolayı seçilen yöneticiler, onların e, çaresizlikle seçtiği teknik direktörler, çaresizlikten yapılan transferler Galatasaray'ı bu noktaya getirdi. Ve maalesef e, şunu söyleyeyim, e, Galatasaray belki Riva'yı satacak, belki Florya'yı satacak ama e, bu zihniyetle yönetildiği sürece bu kadar e, Galatasaray çaresizliğe mahkum bırakıldığı sürece e, sonuç değişmeyecektir. Sürekli teknik direktörler gelecek, değişecek, gidecek. E, sürekli e, antrenör, futbolcular değişecek, sürekli yöneticiler değişecek. Ama gelin görün e, sonuç değişmeyecek. Yani üç sezonun dört sezonun birinde Galatasaray şampiyon olur. Çünkü E, forması var, e, tarihi var, geçmişi var ama Galatasaray başarıda bir süreklilik yakalayamaz. Bu mantaliteyle yakalaması çok zor. E, bakıyorsunuz dün e, yönetimin zoruyla oynatılan bir stoperin yaptığı yüzde yüz bir penaltı hata. E, arkasından e, çaresizlikle alınan bir sol bekin yaptığı hata. Çaresizlikle alınan bir teknik direktörün kenardaki çaresizliği ve karar alamaması. Çaresizlikten oraya gelmiş yardımcı antrenörün Galatasaray kaptanıyla kavga etmesi. E, Galatasaray kaptanı olarak e, yapmaması gereken hareketler yapan Selçuk'un belki de öyle bir çıkış yapmaması gerekiyordu belki de Selçuk'un böyle bir davranışta bulunması. Ama baktığınız zaman ben genelde sendromu çaresizlik sendromu olarak koyuyorum. Ama bu faturayı Selçuk'a kesmeye çalışmak Galatasaray yönetiminin en büyük çaresizliği olur. Çünkü e, Selçuk bu faturayı ödeyecek insan değil. E, Sabri e, yıllardan beri her türlü e, Galatasaray'daki başarısızlığın arkasında olan insanlardan bir tanesi. Ama sürekli bir şekilde e, geliyor. Çünkü nedendir? İmza atmaya giderken abilerine haber veriyor. Abi ben imza atmaya gidiyorum. Arkasından tribünden alkışlar geliyor. E, hayat böyle. E, belki bazı dengeleri iyi kurmak zorundasınız hayatta kalmak için ama hiçbir zaman e, çaresiz olmamak gerekiyor. Galatasaray şu anda maalesef hem genel kurul üyeleriyle, hem yönetimiyle, hem e, teknik direktörüyle, hem futbolcularıyla bir çaresizlik sendromu yaşıyor. Belki sonuçlar değişir ama e, bu Galatasaray'ın çok başarılı bir kulüp olacağı anlamına gelmez bu sezon. Ben e, zaten bugünkü, dünkü olaylardan sonra da hani kolay kolay Galatasaray'ın toparlanabileceğini düşünmüyorum. E, Selçuk'la ilgili karar bugün öğleden sonra veya bir iki saat içinde verilir Galatasaray Yönetim Kurulu tarafından, e, daha doğrusu Futbol A Ş Yönetim Kurulu tarafından. E, bu kararı da öğreniriz hep beraber, Galatasaray Kulübü açıklar. E, Yasin'e verdikleri kadro dışı kararı gibi Selçuk'a da bir kadro dışı kararı verebilirler. Bunların hepsini e, ilerleyen saatlerde gamaspor nokta com'dan e, sizlere iletmeye çalışacağız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bize dinlediniz, e, yayına katıldınız. Görüşmek üzere. İyi haftalar.